Tank, ne haber ya? Senin eltinle görüştüm hafta sonu. <laughs> Geçen hafta sonu senin eltin. <laughs> Ya! Çekmedin değil mi?
Dın dı dın, dı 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 dın, dın dı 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 dın, dın dı dın.
Tahinim nerede? Where is my tahin?
Merhaba Moripek.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, teşekkürler.
Bugün ne yapıyorsun bize?
Bugün
Ne yaptığını bilmiyor. Yine ne yaptığını bilmediği bir tarifle Moripek bizlerle.
hayır. Hayır. Ana malzemeyi almayı unutmuşum. Tada! Mercimek humus yapacağız. Kırmızı mercimekten humus. Bir bardak mercimeği bir bardak suyla haşladım.
Hı hı.
Buraya hazır koydum yani. Ondan sonra abi önce malzemelere göndereceğim ama.
Evet. Önce bize malzemeleri gönder.
Şuradan soldan <laughs> o tarafa doğru. Şimdi malzemelerimiz nelerdi? Kırmızı mercimek bir bardak suyla haşlandı. Bir bardak kırmızı mercimek. Yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon var burada. Birbirlerine ben hemen homojen hale getirdim onları. Hiç üşenmedim. 2 yemek kaşığı limon koyacağız. 2 yemek kaşığı tahin, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, bir rende <laughs> şöyle çok az bir zencefil koyacağım içine minicik.
Bir rende.
Ve rendeli, onu rendeleyeceğim, o yüzden buraya koydum. Ve yanımızda tankımız var tabii her zaman gibi.
Pul biberi söyleyecektim ben.
Pul biberi de evet üstüne servis ederken üzerine çok az pul biber koyacağız.
Önüne geçtim.
İsterseniz içine de koyabilirsiniz acı seviyorsanız. Çok az ama çok minik miktarda. Ve de üzerine isteyen maydanoz da koyabilir. Biz koymayacağız. Yani tarzımız değil o yüzden.
Evet. Sebebini biliyorsun.
<laughs> Sebebini biliyorsunuz. <laughs> Evet. Önce şu. Aa, bunu hiç rendelememe gerek yoktu aslında.
Peki rendenin de turuncu olması?
Turuncu. Evet. Çok güzel.
Niye mutfak robotu turuncu değil onu bilmiyorum. Galiba o yıllarda turuncu.
O çok eskiden o şey olduğu için.
Evet, konsept.
Şimdi bir bina buraya yapılacağı zaman <laughs> çok eski bir espri olarak bina buraya yapılacağı zaman bu tank buradaydı ya, o yüzden bilememiş yani, o tahmin edememiş.
1940'larda o çok... <laughs> Evet.
Görmeyeceğiniz yerden rendeledim, oldu mu?
Çok iyi yaptın. Hiç ne oldu bilmiyoruz. O rendeyi öylece tarifin içine koydun gerçekten.
<laughs> Şimdi benim canım tankım burada. Hepsini atacağız. Efendime söyleyeyim. Oo, Zencefil ekliyorum içine. Sonra 2 yemek kaşığı tahin. Tahini bol koyabilirsiniz. Çok seviyorsanız mesela ben. Şu an gene 2 yemek kaşığında duramadım. <laughs> Ay.
Ve yine çok sevdiği için her yere koydu. Bir Moripek klasiği.
<laughs> Dağıttım. Ve bir yemek kaşığı zeytinyağı. Evet. Ve <laughs> aynı <laughs> lokasyona döktüğüm baharatlarım.
Çok iyi döktün ya. Acayip iyi. Evet.
1. 2. Neyse. Evet tank. Bak. Az kaldı. <laughs> Az kaldı. Diren. Dayan. Başlatıyorum.
Başlat.
Kulaklıklaysanız dinlemeyin. Bağırabilirim her an.
Kapağı gözüme sok ki çekemeyelim.
Bir şey diyeceğim. Kırmızı mercimek.
Çok iyi olmuş.
Normalde de genelde geceden suya koymadan yapıyoruz ama bunu da öyle yapmayı tercih edebilirsiniz. Biraz daha kolay pişirmek için. Ve hazmı kolay olsun diye tabii ki.
Vur.
Bitti.
Çok iyi gözüküyor.
Gene biraz tanelik kaldı içinde ama haşlamıştık zaten mercimeği, o yüzden bence olabilir. Böyle yiyebiliriz bunu. Baharatları genelde kendi tercihinize göre artırabilirsiniz ama az tuzlu olmasını tercih edin. Tercihiniz az tuzlu olsun. Yani tercih opsiyonu azaltarak veriyorum. Az tuzlu tercih edin. O yüzden tadı yoğun olduğu için bu bence iki kişi yiyebilir bunu böyle yanında bir, hani bizim yaptığımız o badem unlu krakerle yenebilir.
Mercimek çipsiyle mercimek combo yapabilir.
Mercimek cipsiyle <laughs>
Mesela yanına da mercimek suyu sıkarsınız.
Yok yok.
<laughs>
Hayır. Hayır. Öyle yapmayalım da. Haydi bakalım.
Hadi tadalım.
Haydi bakalım. Biz biraz üzerine de zeytinyağı döktük. Biraz pul biber de koyduk üzerine.
Evet, şimdi tadacağız.
Eğer bol yağlı seviyorsanız koyun. Şimdi bunu ben şöyle ikram edeceğim size. Şöylemesine. Ben evet ondan yiyemediğim için ben direkt kaşığıyla yiyorum.
Üzerinde pul biberi.
Ben tadayım.
Nasıl olmuş biliyor musun? Yani hissimi anlatmak için şöyle bunu tekrar uzatacağım sana.
Ama bir tane. <laughs> Ay çok güzel olmuş.
Sür sür. Çok güzel.
Zencefil çok yakışmış. Aa, zencefil çok yakışmış.
Çok iyi. Hmm.
Yarım çay kaşığı tuz yetiyormuş. Tuzu bayağı tuzlu olmuş galiba, değil mi?
Hı hı.
Yarım çay kaşığı tuz yeter.
Tuzu çok iyi. Hı.
Daha fazla tuz koymanıza gerek. <laughs> Ah, bunu da vereceğim üzerine şöyle. Ben şuraya ikramı hemen hazırlayayım ben ya. Boş durmayayım ben bunu.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Çok güzel. Çok güzel olmuş, evet. Bunu sizin için hazırladım. Turuncuya turuncu.
Eline sağlık Moripek.
Afiyet olsun.
Seni öpüyorum. Çok güzel.
Evde yaptığım böyle güzel olmamıştı ha. <laughs>
Ben alınca daha bir özenerek yaptım bence.
Ah. Herhalde. Bu böyle fena değil, hadi deneyelim falan dedim.
Ya da robottan dolayı robotun tadı evet, tank yani inanılmaz bir lezzet katıyor.
Tank. Evet. Doğru. Evet, çok güzel olmuş.
Dıt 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 dıt.
Dı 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 dı.